Duran KINALI YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yepyeni bir üniversite alımı ilan detayını inceleyeceğiz. Bugünkü üniversitemiz Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Sözleşmeli Sağlık Personeli Alım İlanı. Bu ilana ulaşmak için üniversitenin resmi internet sitesinde duyurular kısmına iniyorsunuz. Gördüğünüz gibi yedi Aralık iki bin yirmi tarihinde yayınlanmış olan Sözleşmeli Personel dört B Sağlık Personeli Alım İlanı diyor. Buraya tıkladığınızda karşınıza bu şekilde bir ekran çıkıyor arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Başvurular şahsen yapılacak ve burada belirtilen mesai saatleri içerisinde maske ve mesafe kuralına uyarak arkadaşlar başvuru evraklarınızı teslim edebilirsiniz. Bugün bu videomuzda sizlerle öncelikle ilan metnini inceleyeceğiz. En son olarak da başvuru formunu inceleyip videomuzu sonlandıracağız. Son başvuru tarihi yirmi bir Aralık iki bin yirmi. İlan metni için tıkladığımızda karşımıza bu şekilde bir ekran geliyor. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi çeşitli branşlarda alım gerçekleştirecek. Biz sadece bunların sağlıkla ilgili olanlarını sizle paylaşacağız. Üniversitemiz Diş Hekimliği Fakültesinde çalıştırmak üzere altı yüz elli yediye tabi dört B yani çakılı sistem sözleşmeli ile K P S S B grubu puan sıralama esas alınmak suretiyle alım gerçekleştirilecek. Peki hangi ünvanlardan kaç kişilik sağlık personeli alımı gerçekleşecek? Bununla ilgili detaya geçecek olursak sağlık teknikeri ünvanında dört kişilik alım gerçekleşecek. Radyoloji tıbbi yönetimi teknikeri ön lisans programından mezun olma şartı var. Yine sağlık teknikeri ünvanında bir kişilik alım gerçekleşecek. Diş protez, diş protez teknikerliği, diş protez teknolojisi ön lisans programından mezun olma şartı var. Alanında en az iki yıl tecrübe sahibi olduğunu belgelendirmek. S G K hizmet dökümü çalışmış olduğu kurum firmadan onaylı belge demiş arkadaşlar. Daha önce çalışmış olduğunuz bir kurum varsa bununla ilgili gidiyorsunuz. Hangi tarihler arasında hangi ünvanda çalıştığınızı belirten bir belge alıyorsunuz. Islak imzalı bir şekilde daha sonrasında E-Devlet üzerinden S G K hizmet dökümünü de alarak arkadaşlar başvuru evraklarınıza ekliyorsunuz. Başvurular yedi Aralık ile yirmi bir Aralık tarihleri arasında istenen belgelerle birlikte Personel Daire Başkanlığı'na elden teslim edecektir. Posta ile yapılan başvurular kesinlikle kabul edilmeyecektir. Gerçeğe aykırı belge ve beyanda lütfen bulunmayın. Atamaların yapılmış olsa dahi iptal edilecek. İdare tarafından size bir ücret ödenmişse yasal faiziyle birlikte bu ücret geri alınacaktır. Başvuru şartlarına bakacak olursak da kırk sekizinci maddede belirtilen genel şartları taşıyor olmanız lazım. iki bin yirmi ön lisans K P S S puanına sahip olmanız lazım. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik ve yaşlılık almıyor olmanız lazım. Diğer tüm ilanlarda olduğu gibi altı yüz elli yedi tabi herhangi bir kurumda sözleşme olarak çalışıyorsanız, sözleşme süresi içerisinde sözleşmenizi tek taraflı feshettiyseniz veya kurum sizin sözleşmenizi haklı bir gerekçeyle tek taraflı feshettiyse fesih tarihine itibaren bir yıl geçmediği sürece bu alım ilanına başvuruda bulunamıyorsunuz. Başvuru için gerekli evraklar nelerdir? Bunlara bakacak olursak başvuru formu demiş. Bunu birazdan inceleyeceğiz. Diploma veya mezuniyet belgesi, diploma veya mezuniyet belgenizin fotokopisini çektirin arkadaşlar. Fotokopisini aslını gördükten sonra aslı gibidir. Mührü vurup asıllarını size verecektir. Yani diploma ve geçici mezuniyet belgesinin asıllarını yanınızda bulunmanız gerekmektedir. Eğer asılları da yoksa E-Devlet üzerinden barkodlu olarak belge oluşturup çıktısını alıp teslim edebilirsiniz. Nüfus cüzdanı örneği demiş. Yine nüfus cüzdanınızın fotokopisini çektireceksiniz.
Nüfus cüzdanınızın aslını gördükten sonra fotokopisini alacaklar. iki adet vesikalık fotoğraf, bir tanesini başvuru formuna yapıştıracaksınız. Diğerini ise arkadaşlar elden teslim edeceksiniz. Erkek adaylar için askerlik durum belgesini yine E-Devlet'te indirebilirsiniz. Adli sicil kaydını da yine E-Devlet'ten indirebilirsiniz. Ön lisans düzeyindeki başvurular için iki bin yirmi K P S S, ortaöğretim başvuruları için ise iki bin on sekiz K P S S sonuç belgesi lazım. Sağlık personeli alımı, alımlarında, sağlık personeli alımlarında sadece ön lisans K P S S arandığı için arkadaşlar iki bin yirmi ön lisans K P S S puanına sahip olmanız gerekmektedir. İsteyen alanlar için tecrübe olduğuna dair gösteri belge istiyorsa eğer S G K hizmet dökümü ve çalışmış olduğunuz kurumdan ya da firmadan onaylı belgeyi teslim edeceksiniz. Vardiyalı sistemde çalışmanız engel bir durumunuzun olmadığına dair sağlık raporunu alabilirsiniz. Tek hekim raporu arkadaşlar. Biz üniversiteden de telefonla arayarak bu konuda bilgi alabilirsiniz. Not diye belirtilmiş. Covid on dokuz salgını sebebiyle kurumumuzda mesai saatleri on ile on altı olarak düzenlendiğinden evrak teslimlerinde bulunacakların bu hususları göz önünde bulundurması gerekmektedir diye bir ibare var. İsterseniz başvuru formunda inceleyip daha sonrasında videomuzu sonlandıralım. Başvuru formunu tıklıyorum. Başvuru formu bu şekilde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bunun çıktısını alıyorsunuz. Gerekli alanları eksiksiz ve doğru bir şekilde dolduruyorsunuz. Bir tane fotoğrafınızı buraya yapıştırıyorsunuz. Kimlik bilgilerinizi, öğrenim bilgilerinizi, iletişim bilgilerinizi doldurduktan sonra hangi pozisyona başvurduysanız buraya kadro kodu olarak yazıyorsunuz. Sağlık durumunuzla ilgili buradaki beyanlarda bulunuyorsunuz. Diğer askerlik durumunuzla ilgili veya adli sicil kaydınızla ilgili de burada beyanlarınızı belirtip gerekli ilgili alanları dolduruyorsunuz. Askerliğinin yapılıp yapılmadığı demiş. Yapıldı ise yapıldı yazıyorsunuz. Ne zaman yapıldığı ile ilgili tarihleri buraya ekliyorsunuz. Eğer yapılmadı ise muaf, tecilli veya yaptı şeklinde yazabilirsiniz arkadaşlar. Bayan adayların direkt yapılmadı olarak işaretleyip yapılmama sebebine ise muaf olarak yazabilirsiniz. Daha sonrasında bu metni okulduktan sonra buraya tarihi atıp isim soyismini yazıp imzalıyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Bu başvuru formu ile birlikte az önce bahsetmiş olduğum evrakları şahsen Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Personel Daire Başkanlığı'na teslim ediyorsunuz ve bu şekilde başvurunuz tamamlanmış oluyor. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nin sözleşmeli sağlık personeli alımı ilanı ilgili söyleyeceklerimiz bunlardan ibaret. Bir sonraki üniversite alım videosuna görüşene kadar kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.